Şu kutu bir gelsin. Bakalım bizi depoya almamızdaki en önemli sebeplerden bir tanesisin. Bu içerisinde güzel 40 dolar. Şu da çok güzelmiş. Bu da yine 40 dolar. Bir Jordan'ımız var. Sıfır değil ama yine de iyi durumda. Bunu da 40 dolara satacağız. Timberland güzel 40 dolar. Vans pahalıya gitmiyor arkadaşlar. 10 dolara satacağız. Bu Jordan nasılmış? Bu da yine 30 dolarlık bir Jordan. Çok değerli değil. Allah bereket versin. Allah'tan hepsi içerisinde. Önemli olan o. Oo, şurada paralar var. Harika. Şunlara hemen bir geçelim bakalım. 2 dolar. Kaç senesine ait? 1963. Bu da yine 1963. Sen kaçsın? 53. 53. Bunlar da 53. Allah bin bereket versin. 2, 4, 6, 8, 10 dolar. Harika. Şurada gümüş var mıdır? Bunlar gümüş değil. Normal paralar. Bunları da ayırmış. Süpürge makinemiz var. 10 dolara bunu satarız. Bak şu da yan taraftan buraya düşmüş. Görüyor musun? Şuradan düşmüş. Şunu içeri koyalım da şimdi depoyu başka birine verecekleri zaman almasınlar. Hadi geç. Heh, harikasın. Tamam. İnşallah tencereler de bir yerden çıkar. Oo, harika bir tane blenderımız var. KitchenAid. Mikserimiz, o iki tane var. Harika, bak bu olay süper oldu. Ninja'mız var. İki tane KitchenAid'imiz var. Ürünleri gösterip onlar da bize fiyat söylüyorlar. Bu şekilde hallediyoruz. Şunlar ne abi? Boş bir kutuymuş. Şaka yapıyorsun. Vallahi silah kutusu. Ve boş. Şöyle bir makinalı silah varmış içerisinde. Şu da anahtarlığı. Bir tane daha var kutudan. Bu da boş. Oğlum bunlar var ya, eğer gözüküyor olmuş olsaydı ben sana şöyle söyleyeyim. Silahı görüyor musun? Amerikan marka bir silah. Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Şunlar eğer gözüküyor olmuş olsaydı bu deponun fiyatı 1000 dolar falandı. En kötüsü yani. Arkası daha rahat gözüküyor şimdi. Bu biraz ağır.
Bir cüzdan var. İçinde değerli bir şey yok. Yine Legolar. Çocuk bayağı bir Lego hastasıymış. Pokemon kartları da var birkaç tane. Şu neymiş abi? Oo, senesi kaç? 2017. Yani çok öyle değerli seneler değil. Şurada sadece kağıtlar. Ya bu çocukta video oyunu falan olmak zorunda. İnşallah depoya koymuştur. Yoksa yanında. Burada eğer değilse. Sende ne var? Yine Legolar. Sen gel abi, seni bayağı bir merak ettik. Aklımızı çelen bir kutuydu. Şu dolu, bu dolu. Şunlar yine aynı şekilde hepsi dolu. İnşallah parfüm falan da vardır ya. Şuna bakalım. Bu da yine dolu. Yani bunların fiyatları 3-5 dolar, 10 dolar arası değişiyor. Şu makyajların hepsi dolu. Yani bence şuradan çok rahat bir 80 dolar yapacağız. Bir çanta, sağlık ürünü. Bu ne abi? Biraz ağır. Nereden açılıyorsun sen? Hı. Oo, değişik bir sağlık ürünü görüyor musun? Antika kankacığım. Tansiyon ölçüm aleti. Derece buradan. Şurada markası yazıyor. Baun Amatör. Çok değişik bir antika ürün. Çorap. Şunlar da yine değersiz. Bir tane saat var. Bulova marka. Otomatik bir saat. Değişikmiş değil mi? Güzel saat. Şu ne? Madalyalar. World War II. Bunların fiyatlarına bakacağız. Şöyle bir 1966 madalya. Enteresan değil mi? Şurada bir kutu var. İçi boş. Şöyle bir bira kaplarından şapka yapmışlar. Bak şu da yine güzel bir kitap. Bunlar eski, bayağı bir eski.
Çocuğun ürünleri var. Burada genelde aslında altın falan da oluyor. Burada ama yok. Bak bunlar da bayağı eski mektuplar. Bunlara bakan bir arkadaşımız var. Ona gösteriyoruz. O da bize fiyat veriyor. Ama burada para yapacak ürünler açıkçası var. Of, altta oyunlar var. Şunları hemen at şöyle. Sen gel abi. Harika. Super Mario bir tane bulduk. Bir Mario daha var. Off-road traktör oyunu. Golf. Hockey. Şu bir box. Şunlar filmler. Bunlar değerli değil. Bir tane daha var Mario. Harika. PlayStation oyunları da var. Şu sıfırı açılmamış. Bu da içerisinde. Şu da oyun değil. En kötüsü 150 dolar. Çok rahat buradan yapacağız. Bak burada da oyun kutuları var. İki tane oyun var bunun içerisinde. Bir tane işte oyunlar burada, görüyor musun? 2, 4, 6, 8 tane PSP oyunu. O oyunları bulduk. Harika. Oyunlar burada kankacığım. Haydi bismillah diyelim. Tek team. Bir beyzbol oyunumuz var. 7 dolara şu oyunu almış. 10 dolar. Ya bu fiyatlar eski fiyatlar tabii. 12 dolar G.I. Joe. Bu da yine boş. Bir tane Zelda var. Zelda'mız da burada. Harika. Zelda olması çok iyi oldu. Şu 4 Hard var. Batman var. Şunları bilmiyorum. Fiyatları da ucuz. Şu Ninja Turtle. Bu da 1 dolar. Şunda bir şey var mıdır? Bu içerisinde. Harika. Bu da yine ağır bir valiz. Bak yine Hard Rock tişörtleri var. Valizin kendi ağırmış ya. Ben de ağırlık belki oyun oyun vardır dedim ama yok. Beyzbol sopaları. Bunları bir arkadaşımız var. Ona veriyoruz, o bize ortalama bir fiyat veriyor ürünleri. Şu ne abi? Silah deme. Ağır kanka. Vallahi billahi ağır. Ve usta bunu kitlemiş.
Nasıl bir şeysin acaba? Oo. Kanka abi çok ağır. Çok ağır bir silah. Ne diyor bunda? Magnum. Ulan gözler de iyi görmüyor. Süper Black Hawk. Harika bir silah arkadaşlar. Yani dolu mu değil mi hiç bakamayacağım. Bakar mısın abi şunun güzelliğine? Mükemmel bir silah bulduk. Of. Vallahi bu depodan hiç böyle bir silah açıkçası beklemiyordum. Uzun namlulu harika bir silah. Şu da herhalde kamera mı? Dikiş makinesiymiş abi. Singer'in çok eski bir dikiş makinesi, daha önce görmemiştim. Vallahi çok güzel bir ürünmüş. Antika bir dikiş makinesi. Bunlar da takı kutuları. Kaç para diyor? 109 dolar diyor. Şu poşet bir gelsin. Enteresan olmaya başladı çünkü. Bak 329 dolar diyor. Bunda da 259 dolar diyor. Bunları tabii test edeceğiz ama bence altın arkadaşlar. Çok belli oluyor açıkçası. Bak bu kesin altın. %100 kolye ucu. 14K, 14K, 14 ayar. Çocuk küpeleri. Bak bunlarda da 14, 14 yazıyor. Abi şaka yapıyorsun, harika. Şu da yine kolye ucu 14K. Şu kolye uçları, bunlar yine altın. Son kutumuz. Allah'ım sana şükürler olsun. Harika.
Tekrardan selamlar kankacığım. Şu gördüğün gibi 22.5 gram. Bir de şu küçük küpelerimiz var. Bunların hepsini 1650 dolara sattık. Hepsi altın. Sadece bir tanesi 10 ayar. Diğerlerinin hepsi 14 ayar. Allah bin bereket versin.
Şu çanta gelsin. Bu çok ağır. Ama bundaki ağırlık yani öyle kağıt ağırlığı değil. Başka bir şey. Ne var abi sende? Mermiler. Abi şaka yapıyorsun.
Oo. Bakar mısın? Şunlar mermiler. Bir silah parçası. Şarjör. Kaçlık bu şarjör bilmiyorum artık. Bu abi silahın üst tarafı. Şöyle bir silah. Oturtabileceğiz mi? Vallahi oturdu. Bu ne abi böyle ya? Bunlar da yine mermilerimiz. Oğlum bu depo nasıl bir şeymiş ya? Bakar mısın mermilere? Şuraya bakar mısın kankacığım? Depo çok saçma bir hal aldı değil mi? Bak bir tane daha burada şarjör. Ne yazıyor şurada? 7.63 51 diyor. Çok enteresan oldu yani şu olay. Hiç umulmayacak yerden mermiler çıktı. Al. Burada da var. Şarjörler. Ama silah yok. Tüfek falan olması lazımdı artık değil mi? Hiçbiri yok kankacığım. Şunların hepsi mermiler. Bak şimdi şu çantayı hatırlıyorsunuz. O çantanın içerisinden şuraya çantayı boşalttım. Invicta bir tane saat çıktı. Hala makyaj falan üzerinde var. Bunları temizleyeceğiz. Bu çantayı hatırlıyorsun değil mi? Deponun en başına çıkmıştı. Şaka gibi yani. İçerisinden Invicta saat. Bunu görmemiştik. İşte bit pazarında böyle şeyler de bazen denk gelebiliyor. Şurada yağlar var. Tütsü mütsü. Hanımefendi tütsü falan yapıyor. Bayağı bir tütsü ürünleri var. Paralar da var. Para duaları yapıyorlarmış. Görüyorsun değil mi? Yırtık paralar. Hepsi yırtık. Ya neden böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Bak kokular falan hepsi burada. Bak hep taşlar. Filler. Şunda ne var? Şuradan açıyoruz. Bozuk paralar. Şurada mevcut. Bir tane kağıt para da var. Bu da yine yırtık. Yine yırtık paralar. Neden paraları yırtarlar? Hiç bilmiyorum yani. Şurada bir şey var mı? Yok. Şu da yine takı kutusu. Bak burada var takılar bayağı.
Bak şu gümüş. Yani burada bayağı takı var da bunlara bakacağız artık arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi şunların hepsini tek tek kontrol ettik. Şuradakilerin hiçbiri değerli değiller. Altın kaplama var. Yani şuradan bir 30-40 dolar yaparız. Şu altın değilmiş. Şu sadece iki tane küpe altın. Şu da Swarovski marka bir takı. Bu da 30-40 dolar fiyatı var. Bu kutudaki ürünler de bu şekilde. Vallahi daha çok ümitlenmiştim aslında ama maalesef olmadı.
Direkt gözümüze çarpacak bir şey. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yok. Şurada biraz takı mevcut. Bunlar da ama değerli değiller. Sende bir şey var mı? Burada bir şey var. Balenciaga. Küpeler boş. Oo, bakar mısın abi? Swarovski yazıyor. Şöyle bir tane küpe ucu var. Burada da bir şey yazmıyor. Şu da yine Pandora'ymış. Boş. Abi nerede bunlar ya? Hepsi mi boş? Swarovski, bu da boş. Kanka bunlar var ya, bir yerden nasipse çıkabilir, ben sana söyleyeyim. Şu da boş. Dur bakalım. Bunların hepsi mi boş? Bayağı bir ürün hanımefendi almış. Etiket falan hepsi burada. Hepsi boş gördüğün gibi. Şunun hepsine bakacağız. Şunlar da boş. Şurada biraz takı mevcut. Bunlar da ama değerli değiller. Bak Dolce Gabbana. Bakar mısın, şunun içerisinden çıktı bu da. Vallahi şöyle duruyor. Buna bir bakarız. Sende bir şey var mı? Burada bir şey var. Balenciaga. Küpeler boş. Michelin saat kutusu. Bu da yine boş. Bir takı kutusu. Bu da gümüşmüş. Bir şey sallanıyor içerisinde ama sadece kağıdı. Yani doğru depo. Gerçekten doğru depoyu seçmişiz. O güzel bir şey ama bu kadar çok boş olması insan gerçekten üzülüyor abi ya.
Bir tane Apple'ın TV'si 0 abi. Harika. Bak Nest bir ürün. Bu da içerisinde 0. Bu da yine 30-40 dolarlık bir kutu. Of, harika. Çok yeni modellerden değil ama. Sende ne var? Saatler. Hepsi gördüğün gibi custom saatler. 2 dolardan desek 50 tane varsa 100 dolar buradan yapacağız. Allah bereket versin. Terlik. Bu içerisinde 5 dolar. Şu da yine bir terlik. 10 dolar. Öyle büyük bir marka değil. 10 dolarlık bir ayakkabı daha. Bu ne abi? Saç. Gerçek saç mı? Evet arkadaşlar. Gerçek bir saç. Şu da dolu. Sarı renk bir saç. %100 gerçek saç. Bayağı bir saç var. Oo. Gümüş müsünüz? Ben benzettim çünkü. İnşallah gümüştür. Açıl bakalım. Vallahi şunda bir şey yazmıyor. Gümüş değiller ama taşları falan çok güzel. Bence buradan da bir 40-50 dolar yaparız. Şu gördüğün gibi 01 süpürge makinesi. Bu da bayağı bir ağırdı. Bunlar parfüm için özel ürünler. İçerisine çok küçük parfümler koyuyorsunuz. İnşallah parfümleri de burada vardır. Bir tane Gucci. %10 sadece içerisinde kalmış. Baksana kanka, bunlar çok güzel ya. Kristal bunlar. Şurada serumları var. L'Oreal marka serumlar. Bunlar ne? Adore marka toner diyor. Bunları daha önce görmemiştim. Bir Gucci'miz daha. Vallahi bu da boş. Bana öyle geldi. Şu da yine boş. Bulgari. Vallahi hiç ses gelmiyor. Bak bu da bitmiş. Bence hepsi boş. Şu bak hepsi boş, görüyor musun? Saint Laurent.
Şu da yine, niye bu kadar boş bıraktın ya? Biraz bıraksaydın. Valentino, bu da boş. Enteresan değil mi? Hepsinin boş olması enteresan. Bu da yine boş. En son şunlar kaldı. Şu da boş. Bu neymiş ya? L'Interdit diye bir marka. Yani parfümler boş. Kapları ama kullanacağız. Sonuna kadar zorlayacağız artık. Şu çok güzelmiş. Yani bilmiyorum taşı gerçek mi ama çok güzel bir kolye. Bunlar ikisi de marka değiller ama güzel yüzükler. Yine para yapacağımız yüzükler. Şunlar yine çok güzel kolyeler. Şu kutuya hemen bakalım. Bir şey yazıyor mu diye bakıyorum ama bunlar da marka değil. Bayağı bir güzel gözüküyor. Zincir, inciler, şöyle kolyeler. Şu pembenin içerisinde ne varmış? Bu da yine normal bir takı. Şu da güzel bir marka. Ama içindeki aynı ürün değil. Altı da boş. Bir takı kutusu daha. Bu da yine boş. Şunlar normal takılar. Sen gel bakalım, sen nesin? Bunlar da normal. Yüzükler set olarak almış. Lucky Brand. Markası Lucky Brand. Saat de var bu arada. Birazdan saatler de çıkar. İlk önce şuradan başlayacağız. Şu taşlar da gayet güzelmiş. Şunlar bir şey mi? Bunlar bir şey değil. Bunlar herhangi bir şey değiller. Ama güzel takılar. Şu boş. Bu Chanel yazıyor. Boş. Hadi inşallah bir şeyler çıkartırız. Şunlar sadece bileklikler. Bir küpemiz, küçük bir parfüm. Bunlar değerli değil. Şu sarılarda genelde altın oluyor. Altın kutusu yani normalde. Bunlar normal 2 dolarlar. Şu da boş bir kutu. Bu değerli bir takı değil. İnşallah bir şeyler buluruz ya. Şunlar normal takılar. Burada da değerli bir takı gözüken yok. Enerjisi de harikaydı ama maalesef değerli bir ürün çıkmadı.
Ah, güzel bir set var. Spider-Man. Senesi kaç abi bunun? Bak 1 dolar 75 cent. October 3 diyor. Şurada bir yerde yılları yazıyordur. Şu da 1 dolar 75 cent. 1 dolar bu. Bu da Nisan serisi. Bunu 3 dolara almış. Bu fiyatlar yüksek olunca değerli olmadığını anlıyorsunuz. Şu da yine 1 dolarlık Spider-Man'ler. Güzel ya, Spider-Man falan varsa harika. Bak hukamız şurada Arapça yazılar. Kalil Mamun 1873. Vallahi çok güzelmiş ha huka. Yani gerçekten güzel bir ürün almış. Bir tane Guess boş bir parfüm. Şu da Born Dreamer diye bir boş bir parfüm.